Evet arkadaşlar, bu videoda size tamamen master bir soru soruyorum. Birim karelerden oluşan şekildeki dikdörtgenlerden biri seçiliyor. Buna göre seçilen dikdörtgenin taralı alanı kapsama olasılığı kaçtır? Bu tarz soruları biz nasıl çözeriz? Nasıl yaklaşmamız gerekir? Hele bir başlayalım. Öncelikle burada kaç tane dikdörtgen vardır diye sorduğu zaman şu kesikli tarafa bakıyorum arkadaşlar. Şundan başlıyorum. Mesela bunu kapsayan kaç tane dikdörtgen var? Bu şu kendi içinde var 1. Bakın bunun içinde var 2. Bunun içinde var 3. Bunun içinde var 4. Bunun içinde var 5. Bu 5 farklı içinde var. Buradaki kaç tanenin içinde var? Bakın kendi içinde var. Yukarıya doğru var. Yana doğru var. Yukarıya doğru var. Yana doğru var. Ha, mesele uzun. Ben böyle sayarak yapamam demektir. Şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. Mesela bu kaç tane içinde var? Bu tarafta sadece buranın içinde olabiliyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 1'den 5. Buna gelince bakın 1, 2, 3, 4. Burada 4 birimim. Bakın burada 4 birimim. Burada da 2 birimim var. 4 çarpı 2'den 8. Sonra devam ediyorum. Bunu bu taraftan kapsayan kaç tane var? Şöyle 3, böyle de 3. 3 kere 3'ün 9. Arkadaşlar şu konu yanlış anlaşılmasın. Bunu kapsayan 9 tane yok. Bundan sonra öncekileri saymıyorum. Bundan sonra 9 tane var. Tamam. Devam ediyorum. Bu taralı olanı kapsayan kaç tane var? Şöyle 2, böyle 1, 2, 3, 4. 4 kere 2'nin 8. Buraya geldim. Bunu kapsayan şöyle zaten 1 var. Yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5. Bunun 5 tane var. Devam edelim. Şuraya geleyim bunun için. Bakın alt tarafa inmiyorum artık. Alt tarafta olabilecekleri saydım. Üst tarafa 1, böyle de 4, 4. Buraya geldim. Bakın böyle 3, böyle de 2, 6. Buraya geldim 2, 3, 6. Şuna geldim 1, 4, 4. Buraya geldim. 1 böyle 3 böyle 3. Burası 2, 2, 4. Burası 1, 3, 3. Buraya bakıyorum. Burası 2, 1, 2. Buraya geldim 1, 2, 2. Burası da 1. Şimdi toplamda kaç tane dikdörtgen var kısmına bakıyorum. 1'den 5'e kadar topladım. Şu sırada 15 tane var. 8, 10. Bu sırada 20 tane var. 9, 12, 18 tane var. 8, 4, 12 tane var. 5 tane var. Bunları toplarsam toplam kaç tane olduğuna bakalım. Toplam.
15 ile 20'yi topladım. 35, 30 buradan geldi 65, 5 de buradan 70. Toplamda 70 tane durumum var. Peki 8'i kapsamayan kaç tane var diye bakayım. 8'i kapsamayan kaç tane var diye bakarken arkadaşlar şimdi biraz şöyle şuraya şu şekli tekrardan çizeyim ki daha rahat görebilelim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şeklin aynısını çizdim arkadaşlar. Şurayı tarıyorum. Bunu kapsamayan kaç tane var? Şimdi bunu saymayacaksam şurası için 1, 2, 3. 3'e 1, 3. Burası için 2, 2, 4. Burası için 1, 3, 3. Sonra buraya geçiyorum. Burası için bakın böyle devam edebilirim. 4 çarpı 1'den 4. Burası için 2 çarpı 3'ten 6. Burası için 3 çarpı 2'den 6. Burası için 4. Buraya geldim. Şuradakini de yazayım arkadaşlar. Burası 1 çarpı 5'ten 5. Burası için 1 çarpı 3'ten 3, 2 çarpı 2'den 4. Burası 3, burası 2 çarpı 1'den 2, 2 çarpı 2'den 2, 1. Bunu kapsamayan kaç tane varmış? Hemen burayı da toplayalım. Şöyle burası 15 geldi. Burası 10, 12 geldi. Burası 6, 6 daha 12 geldi. Burası 8, burası da 3. 15, şöyle 30, böyle de 30, 60 yaptı sanırım. 15, 12 daha 27, 30, 20 de burada 50 yaptı. İstenmeyen 50'ymiş arkadaşlar. Bu durumda istenen kaç olacak? 70 eksi 50'den istenen 20 durum. İstenen 20 bölü toplam durum 70. O da ne gelecek? 2 bölü 7 gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.